Evet arkadaşlar, selam. Bugün Almanya'dayız. Karlı bir gündeyiz. İşte şu anda Almanya'daki yüklerimizi bitirdik. Şimdi Fransa Lyon'a gideceğiz. Biraz mesafemiz var. Şu anda 827 küsür kilometre, 27 kilometremiz var. Bakalım, gidiyoruz. Yani size videolarımda işte yollarda ne yapıyoruz? İşte nasıl konaklıyoruz? İşte nasıl yemek yiyoruz? İşte yükümüzü nasıl yüklüyoruz? İşte yükümüzü nasıl indiriyoruz falan. Yani birlikte gidip geleceğiz. Gerçekten oturduğumuz yerden mi para kazanıyoruz? Onu göreceğiz. Çünkü halk, yani insanların gözünde gerçekten sadece araba sürdüğümüz algısı var. Tamam, doğru. Araba sürüyoruz ama yani sonuçta her akşam eve gidebildiğimiz bir iş değil. Yani gurbeti var. Hele ki bu yaşına kadar evden uzak kalmamış bir insan ki benim için zor. O yüzden yani göreceğiz. Yemek yapmayı bilmeyen insan için, <laughs> yani benim için biraz zor bir iş. Ama yani üstesinden gelebiliyoruz tabii ki de yani. İş sonuçta meslek. Geziyoruz hem çalışıyoruz gibi ama zorlukları var. Özellikle Türkiye'den Avrupa'ya gelen Balkan ülkelerinden geçerken ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü mülteci sıkıntılarımız var. Ayrıyeten oradaki yani Sırbistan'daki özellikle polis Avrupa kurallarına uygun kontrol etmiyor. Yani yazdığı cezalar akıl almaz cezalar. Yani bir Alman'ın yazmayacağı cezayı yazıyor. Yani anlayacağınız hep böyle bir baskı içerisinde. Hele son zamanlarda şu savaştan dolayı ithalat ve ihracat yavaşlatılmış durumda. Kapılarda çok sıra var. Ama bir şekilde gidip geliyoruz yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi sizlere yolculuğumuzu göstereceğiz. Şu an etraf çok gerçekten bayağı iyi. Size onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etraf karlı. Ama biz yollardayız. Çünkü Almanya bu konuda gerçekten yollarına bakıyor. Yani daha önceden tuzlanıyor bu yollar. Açılıyor. Yani yolda kalsanız bile en fazla bir yarım saat, bir saat beklersiniz. Yani o yüzden çok sıkıntı olmuyor yani. O yüzden Almanya, Fransa gibi ülkelerin yollarından çok korkmuyoruz yani.
Bu şekilde yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Size biraz yolu göstereyim. Ondan sonra muhabbetimize devam ederiz. Evet arkadaşlar, yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu anda Almanya Nürnberg taraflarındayım. Yani buradan Fransa'ya doğru gidiyorum. Almanya Nürnberg işte biraz daha Avusturya'ya yakın olan kısım. Yani bizim aslında şu an Türkiye'ye dönüyor olsam çok güzel bir yerdeyim aslında ama maalesef ki öyle değil. Lyon yükümüz var sırtımızda. Bunu Lyon'a götürmemiz gerekiyor. O yüzden gidiyoruz arkadaşlar. O sırada biraz kendimden bahsedeyim size. Benim adım Alican Fırat. Gördüğünüz üzere. 25 yaşındayım. Yaşımı göstermediğimi söylüyorlar ama maalesef 98 doğumluyum. Bu işe nasıl başladım? Bu işe arkadaşlar babam, dedem yani bu işin içindeler. Ben zaten çocukluğumdan, bebekliğimden gelen bir araba hevesi vardı bende. Yani şöyle bir şey, mesela küçükken derlerdi ki sen, babaannem bana derdi ki sen doktor olacaksın. Hayır ben işte ambulans şoförü olacağım, işte sizi götüreceğiz falan gibisinden. Böyle bir şey vardı ama babam hiçbir zaman yani bu işi yapmamı istemedi. O da niye? İşte evden uzak kaldığı için vesaire. Ama ben liseyi bitirdim. Liseyi bitirdim. Ondan sonra arkadaşlar adam, Almanya arkadaşlar sinyal verince yol veriyor diyorlar işte, vermiyorlar işte. Vermiyorlar maalesef. Liseyi bitirdik. Ondan sonra çeşitli işlerde çalıştım. Ondan sonra şoförlük hevesi olduğu için içimde hep. Yani hep böyle sağda solda işte değişik yerlerde şoförlük yaptım. Ondan sonra babam baktım bu kaşınıyor dedi bana. Herhalde kendi çalıştırdığı firmaya aldı beni. 5-6 ay yurt dışında çalıştıktan sonra vizem alındı. Ondan sonra babamla birlikte bir 2-3 ay kadar gittik geldik. Ondan sonra ben tek başıma gidip gelmeye başladım. Yaklaşık 2,5 senedir falan tek başıma bu yollarda gidip geliyorum.
Bu iş güzel yani. Şimdi 15, 15, 20, 15, 16 günde bir Türkiye'ye gidiyoruz. Orada da bir 2-3 gün duruyoruz. Ondan sonra geri geliyoruz falan. Tabii ki de bu yoğun tempodan sonra bir haftalık falan boşluğumuz oluyor yani. Olmuyor değil. Ama yani şu anki ülkenin durumuna göre gelir olarak yani yapılabilecek en makul işlerden bir tanesi yani. Çünkü bu işi yapan çok emekli polis var veya öğretmen, atanamamış öğretmen var. Yani çok aslında yani okuyup da mesleği olan insanlar var. Ben de üniversite okuyordum. Grafik tasarım okuyordum ama yani işte bu iş hevesiyle onu da bitiremedik. Olsun. Yani bir şekilde gidip geliyoruz yani. Sıkıntı yok. Ben biraz anneye de düşkünlük olduğu için ben de alıştık. <laughs> Bekarım arkadaşlar. O yüzden biraz da rahatım bu işte. Yoksa yani evli insanları ben burada görüyorum. Gerçekten hani işleri zor. Çünkü çocuğu hastalanıyor, ne bileyim eşi rahatsızlanıyor falan. Hani bu çeşit bir sıkıntı olduğu zaman adam stres içinde şu yolu gidip gelmeye çalışıyor. Ve bu işte de bizim yani biz şoförlerin stres yapması da yani hiç iyi bir şey değil. Çünkü çok şoför abilerimiz kalp krizi geçirdi arabaların içlerinde, çok görüldü yani. O yüzden yani bu işi stres yapmadan yani, çünkü bu iş yani sonuçta bu yola çıktık biz, anladın mı? Yani başımıza ne gelirse gelsin üstesinden gelmeye çalışmak lazım bir şekilde. Ama ben bunu çok kolay bir şekilde söylüyorum ama ben de çok sabırlı bir insan değilim yani. Ama yapacak bir şey yok. Gidip geliyoruz. Sizin bildiğiniz çoğu YouTuber'larla da karşılaşıyoruz buralarda bu arada. Yani çünkü hep aynı yollarda gidip geldiğimiz için görüyoruz yani onları da. Yani burada yani herkese karşılaşabilirsiniz. Yani bu işte tanıdığınız herkese karşılaşabilirsiniz. Çünkü gerçekten kapılar aynı, durduğumuz yerler aynı. İşte gittiğimiz geldiğimiz yollar aynı. Hatta çoğu kullandığımız depolar yani Almanya'daki Türk depoları var. Yani sahipleri Türk ama burada çalışıyorlar, burada yaşıyorlar. Oralara gittiğimiz yerler bile aynı genelde olduğu için karşılaşabiliyoruz yani. Şimdi bu yollarda biz Türkiye'de olmadığımız için yani ister istemez navigasyon kullanıyoruz yani. Çünkü yolları bilmiyoruz, tamam. 2-3 yıl buradayız yani, hangi yolun hangi bölgeye gittiğini biliyoruz az çok. Ama Buralarda mecburen navigasyon kullanıyoruz arkadaşlar. Ben biraz daha yol gideyim. Durduğum yerde kamerayı bir açarım. Bir bakarız, size durduğumuz yeri bir gösteririz, parkı. Evet arkadaşlar, şu anda sebebini bilmediğiniz bir şekilde yol durdu. Almanya'da böyle şeyler normal. Yani yol çalışması gözükmüyor ileride ama muhtemelen bir kaza oldu. Yani şu anda duruyoruz. Dörtlü yaktım gördüğünüz gibi. Almanya'da çoğu yani yerlerde arkadaşlar şey var. Yani nasıl diyeyim size? Hep yol çalışması falan var. Bu da yani gündüz gündüz Almanya'da gitmeyi bile zorlaştırıyor. Sürekli trafik, sürekli Stau. Yani burada Stau diyorlar Almanya'da. Yani o yüzden işte Almanya'da çalışanlar için, özellikle parsiyel çalışanlar için, yani parsiyel derken yani tek yük değil. Mesela 10 tane yükü var, 9 tane yükü var gibisinden. Öyle çalışanlar için sıkıntı. Evet arkadaşlar, şu anda çift sıraydık, tek sıra olduk. Çünkü gördüğünüz gibi tabelada sollama yasağı var. Kamyonlar diyor, sollayamaz. Çünkü burada yol daralıyormuş sanırım. Yani bu yüzden mi bekliyoruz biz bilmiyorum yani. Almanya'nın otobanlarında niye böyle bir şey var bilmiyorum. Yani gerçekten buranın otobanlarında böyle 90-90 gitmek pek mümkün değil yani. Türkiye'deki gibi pek mümkün değil. Yani şu anda kaç saat oldu bilmiyorum. Yani rahat bir saattir falan ben şu anda 4 kilometrelik yeri gidemedim arkadaşlar. Yani ne 4 kilometresi? 3 kilometre falan. Yani gidemiyoruz. Şu an bakmayın böyle gittiğime. Demin duruyorduk yani. Bayağı 10 dakika falan yürümedik. Ne bileyim. Burası arkadaşlar otoban bildiğiniz. Almanya'nın paralı otobanı yani. 3 şeritli. <sighs> Diyecek bir şey yok. Ben kaza olmuş diye tahmin ettim ama yol çalışması varmış. Gördüğünüz gibi yol çalışmanın dubaları başladı. Yani burada tek şeride düşüyor. Zaten yazıyor bak şurada da iki şerit diyor. Sol şerit genişliği 2.2 metre yazıyor orada. Yani tırların genişliği 2.5 metre. Yani tırlar sol şeride giremez. Yani şu kısacık yer için biz bu kadar dur kalk dur kalk dur kalk yaptık yani gerçekten. Neyse, şu an sinirlenmiş gibi yapıyorum ama aslında alıştım yani. Alışmış yani alışkın olduğum bir şey aslında.
Yapacak bir şey yok. Bakın yürümeye başladık yani şu anda hızlanıyoruz yavaş yavaş. Şimdi şuradan da bir emniyet şeridine bize şerit verecek. Size Almanya'nın yol çalışmalarını göstermek istiyorum. Yani bu şekilde şerit kapanıyor ve sarı çizgilerle, yani beyaz çizgiler hükümsüz burada. Şeritleri belirleyen şey şu sarı çizgiler. Almanya'da sarı çizgilerin olduğu yerde zaten tırlar hiçbir şekilde sollama yapamaz. O yüzden şu anda önümüzdekini takip etmeye tabiiz. Gidiyoruz. Şöyle bir dönüşe gelelim bakalım. Yani size göstereyim. Bir de burada Almanya'da tabelalarda her şey yazıyor bakın. Polizei 150 metre sonra. Yani 150, yani şu sapaktan çıkarsam içeride polis karakolu olduğunu söylüyor bana. Yani burada tabelalar size her şeyi anlatıyor. Nereye gideceğinizi, işte kamyonlar girer mi giremez mi? İleride köprü varsa köprünün yüksekliğini yazan tabelalar. Yani bu şekilde sizi yönlendiriyor yani. Yani bu şekilde yol çalışmaları gerçekten Almanya'nın çoğu yerinde var ve gerçekten trafiği inanılmaz yavaşlatıyor. Yani ben bir saatte 90 kilometre yol giderdim. Ama bakın 3 kilometre zor geldim yani. Böyle bir şey yani gerçekten, o yüzden gidemiyoruz. Yani zaten 20 dakika sürüşüm kaldı gördüğünüz gibi. 20 dakika sonra bana yarım saat dur diyor. Şimdi ilerideki ilk gördüğüm parka duracağız. Durunca tekrardan devam edelim. O yüzden de yani işte bu şekilde gideceğiz. Şu anda Lyon'a kaç kilometremiz var? Lyon'a 785 kilometremiz kalmış. Kaç saat sürüşümüz var? Şu anda 38 dakika sürüş veriyor bize. Sonra yarım saat dur diyor. Yarım saat sonra burada yazmıyordu. Dur, nerede yazıyordu o? Yarım saat durduktan sonra diyor 6 saat sürüşümüz kalacak bizim aynen. Aynen 6 saat sürüşümüz kalacak. Yani 6 saatte yine 4,5 saat daha süreriz. Ondan sonra ne kalır? 1,5 saat kalır. 1,5 saatte sürer miyim sürer miyim bilmiyorum. Tabi bu günlük sürüş saatimi 10 saate çıkarmış halim bu. Yani bizim normalde günlük arkadaşlar, gerçi bunu daha detaylı bir şekilde anlatırım takograf işini. Şu anda burada ileride ne var ona odaklıyız. İleride neye geldiğim zaman yani <laughs> ne varsa trafiği durduran Onu çekeceğim arkadaşlar. Bir de ben şimdi videoyu şimdi durduk ama bir 2 kilometre geride bir daha durduk. Bayağı yarım saat falan bekledik yani. Bakalım bizi bu kadar durduran, bu kadar tırı durduran, engelleyen şey ne? Merak ediyoruz bakalım. Bakın arkadaşlar şu an benzinliğe girdik. Benzinlikte mazot alacaksanız sağdan, eğer parka gidecekseniz de düz gidin diyor. Ama bu abiler sağ olsun buraya yanaşmışlar yani. Yani buradan şu anda 0'a 0 geçiyoruz. Yani gündüz vakti sanki duracak yer yokmuş gibi gelip burada durmuşlar. Ama bunları da anlamak lazım çünkü geceleyin hiç yer olmuyor. Yani geceleyin hiç yer olmadığı için adamlar burada duruyorlar yani. Çünkü Almanya'da gerçekten ciddi bir park sorunu var akşam 5'ten 6'dan sonra. O yüzden duracaksanız yani bir depoya falan gitmiyorsanız akşam 5-6'ya kadar durdunuz durdunuz yani. Bakın saat şu anda burada 12.30 1'e geliyor. Bakın şu an hiç yer yok. Görüyorsunuz. Şimdi bir yere duracağız. Boş bir yere gireceğiz. Şurası boş ama oraya girmeyelim. Daha geniş bir yer vardır. Heh, şurası boş. Şuraya duracağız arkadaşlar. Şu şekilde geniş alalım. Evet arkadaşlar şu anda yarım saat duracağız. Bakın durdurdum. Sako'yu şu anda yatara geçiyor gördüğünüz gibi. Diyor ki yarım saat sonra devam edebilirsin diyor bana yani şu anda. Evet arkadaşlar. Devam edince tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu anda ciddi anlamda bir soğuk var. Gördüğünüz gibi şu anda kar yağıyor zaten. Yani bu soğukta bir şey hazırlayamayacağımız için hemen kendimize aparatif bir tost yapacağız. Şu dolabı açalım. Hemen. Evet. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tost makinesi var burada. Bizim hazır burada tost ekmeğimiz var. Bunun arasına tostla hazır kaşarımız da var. Yani tost ekmeğinin arasına bunları dizip ısıtıp yani pişirip yiyeceğiz. Birazdan pişirirken size de gösteririm. Evet, burası bizim yemek dolabımız. Şimdi tost makinesini önce ısıtıyoruz. Bu sizin bildiğiniz evdeki tost makinelerine benzemiyor değil mi? <laughs> Evet, tost makinesini ısıtıyoruz arkadaşlar. Arasına şu şekilde diziyoruz.
Şu şekilde de kapattık mı tamamdır. Şimdi ısınmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde devam. Kışın böyle. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bana afiyet olsun. Yola çıkınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, tostumuzu yedik. <laughs> Yarım saatimizi durduk. Hava gerçekten soğuktu yani. İnsan aşağı inesi gelmiyor. Yani o yüzden böyle tostla mostla. Daha akşamları dorsen boş gerçi, akşam yemeği orada yapacağım ama şimdi yarım saat vaktim olduğu için böyle aparatif şeyler yaptık. Zaten gönül isterdi ki size böyle bir tırcı kahvaltısı göstereyim. O da inşallah yaz geldiği zaman söz veriyorum size onu. Yoksa bizde yok yok yani. Evde ne yiyorsan aynısını ben de hazırlıyorum burada kendime. Ha, tek başına belki fazla şey olmuyor ama yani biri olduğu zaman böyle sıkıntı yok. Sınırı yok. Yani Allah'a şükür o konuda sıkıntımız yok ama tabii ki de yine insan bir anne yemeğini falan eve gidene kadar özlüyor yani. Bir de en son geçenler demin size şeyden bahsediyordum. Takograf daha detaylı anlatırım diye. Şimdi ondan bahsedeyim biraz. Arkadaşlar şimdi bizim takograf yani nasıl düşünün bunu? Sen nasıl mesela gidiyorsun iş yerine, işte çalışıyorsun, çıkıyorsun falan. Bu takograf da benim onu hani size iş yerinde takip eden var ya, mesela bazı iş yerlerinde parmak basma muhabbeti var işte. Parmak basıyorsun, çalışmaya başlıyorsun, bitiriyorsun geri. Bunun gibi bizi takip ediyor. Yani biz ona uymaya çalışıyoruz. Bize yani bir haftada 6 gün bize şey veriyor. Çalışma süresi tanıyor, çalışma günü tanıyor. Bu 6 günün içerisinde sadece 2 kere mesela günde 9 saat sürücü hakkımız var. 13 saatte çalışma hakkımız var normalde. Yani bu 13 saatin içinde 9 saat araba sürebilirim. Ha, 5 saat araba sürdüm ama 13 saat totalim doldu, bitti. Yani 13 saat içerisinde ne yaparsam kar. Sadece 13 saat içerisinde 9 saat sürüşü geçemem. Ama şöyle bir ayrıcalık var bize. Haftada 2 kere sürüşümüzü 10 saate çıkarabiliriz. Yani ama bunu arka arkaya yapamazsın mesela. Mesela bugün ben 10 saat sürüşe çıkardım. Ama totalim de 15 saate çıkardım. Yani haftada 2 kere 10 saate çıkarabiliyorsun. 3 kere, benim de kafam karıştı. 3 kere 15 saat totale çıkarabiliyorsun. Yani 3 kere 15 saat totale çıkarabiliyorsun. 2 kere 10 saat sürebiliyorsun.
3 kere de 9 saat. Yani mesela normalde bizim 13 saat sürüp 11 saat yatmamız lazım. Ne oluyor? 24 saat yani bir gün. Ne oluyor? Bunu çıkarırsan mesela 15'e 9 yapabilirsin. Çünkü gene 24 saate tamamlamış oluyorsun. Ama sıkıntı yok. Şimdiki takolarda artık gene 9 saat verebiliyorsun 15 saate çıkarmasan da. Ha, böyle bir hakkımız var bizim. Yani bu takografta işte bir hata falan yaptığım işte rapor alarak işte ne kadar sürdüğümüzü falan görebiliyoruz. Gerçi artık şimdiki takograflar artık akıllı. Mesela şu kadar sür, sonra dur, şu kadar yat, işte şu kadar günlük çalışma saatin kaldı veya bu hafta bitince 24 saat mi yoksa 45 saat mi yatacağım? Bana bunların hepsini artık söylüyor takograf. Şimdi eskiden olsaydı, eskiden dijital takograf vardı ama akıllı değildi. Yani manuel. Mesela ben babamdan biliyorum. Babam mesela çalışmaya başladığı zaman ve deftere yazardı. Mesela sabah kalktı saat 7. Marşa bastı. Yürümeden önce saat kaç diyor? 7.25. Ha, ben saat 07.25'te başladım kardeşim çalışmaya. Burada görüyor. En son akşam olduğu zaman ben kaçta başlamışım diye bakıyor. Diyor ki diyor ben saat 7'de başlamışım. Yani 7.25'te başlamışım. Yani ben 8.25'te 13 saat totalim doluyor. Böyle hesap yapabiliyor. İşte mesela durduğu zaman kaç saat sürdü? Mesela 3 saat 20 dakika. 3 saat 20 dakika sürdü. Bir daha durduğu zaman kaç saat sürdü? İşte 3 saat 10 dakika sürdü. Ne oldu? 6 saat 30 dakika, 6,5 saat. İşte baktım kaç saat çalışma süresi kalmış. Ona göre sürüşünü yapıyordu falan filan ama şimdi onunla gerek yok. Artık takograf söylüyor yani. Mesela şu an ben yarım saat durdum. Bana diyor ki 4 saat 23 dakika sonra diyor bir 45 dakika diyor dur. Tamam. O 45 dakikadan sonra bana ne veriyor? Onu işte sürerken bakamıyoruz. Durduğum yerde bakıyoruz. Yani takograf işi böyle arkadaşlar. Yani sen nasıl mesela ben de haftada bir gün ya da iki gün izin yapıyorum. Bir hafta 24 saat izin yapıyorsam öbür hafta 45 saat izin yapıyorum. Yani bunları yapmazsak eğer herhangi bir polis kontrolünde ceza yiyoruz arkadaşlar. Çünkü niye? Yani bunlar bizim iyiliğimiz için, hem bizim iyiliğimiz için hem trafiğin güvenliği için, yani yorgun araba sürmemek için, işte normal insanlar gibi çalışma şartı sunuyor aslında bize. Yani iyi bir şey tabii. Ama bu takograf meselesi Türkiye'ye dönerken işte bizi biraz gıdıklıyor. Yani Türkiye'ye yaklaşınca saat bitiyor falan gibisinden. Ama Avrupa'ya gelirken sorun yok. Bu arada şiddetli bir rüzgar var arkadaşlar. Sorun yok. Yükümüz de hafif. Sorun yok. Allah'a şükür ustalarımız, babam bize iyi öğretti sağ olsun.
Öyle arkadaşlar, takograf mevzusu böyleydi. Yani çok detaylı, bu işi çok detaylı bilen var. İşte mesela ben o kadar detaylı bilmiyorum. Ben bana yettiği kadarını biliyorum. Yani YouTube'da zaten takografla ilgili videolar var abilerimizde. Yani o yüzden sorun yok yani. Her taraftan bunu öğrenebilirsiniz. Ama şimdi yani yeni araba sürüyorsanız zaten artık gerek yok. Çünkü akıllı tako bunu şey yapıyor yani. Sana ne kadar sürmen gerektiğini, ne kadar durman gerektiğini sana söylüyor. Sen de ona uyuyorsun yani. He, bazı ülkeler var. Balkan ülkelerinden bir tanesi. <laughs> Tırcılar beni anladı. Akıllı takoyu kabul etmiyor. Diyor ki benim ülkemde diyor yok böyle bir şey kardeşim diyor. Mesela Sırbistan'da ben söyledim ya. Neyse. Mesela Sırbistan'da 9 saat yatarsan Sırbistan'da kontrole girdiğin zaman Sırp diyor ki benim ülkemde 9 saat fazla yok diyor. Ceza yazmak için ha. Yani bir hata yok mesela. Diyor ki sen diyor benim ülkemde 9 saat duramazsın. Ne yapacağız? Ceza. Abi komşu yok problem, al sana bir çorba falan. <laughs> Bir çorba ısmarlıyorum. Bu iş çözülüyor. Yani ama mesela 45 dakika molalarımız var. 45 dakika da kabul etmiyor. Diyor ki benim ülkemde diyor 1 saat duracaksın diyor. Yani şimdi diyeceksin ki sen onun ülkesinde olduğunu nereden biliyorsun? Güzel, yani benim aklıma geldi şimdi. Şimdi her ülke değiştirdiğimiz zaman onu da göstereceğim durduğum zaman. Şimdi burada başlanan ülke diye mesela Türkiye'den Bulgaristan'a girdim. Başlanan ülke Bulgaristan. Bulgaristan'dan Sırbistan'a girdim. Hemen buradan başladığım ülke Sırbistan. Hemen Sırbistan'da yatacaksam bitiş ülkesi Sırbistan. Adam buradan biliyor yani hangi ülkede olduğumu zaten benim, anladın mı? Zaten bunu eskiden böyle bir şey yoktu da bu da yeni yeni çıktı. Bunu yapmazsan bu da yasak. Yani o yüzden arkadaşlar burada sakin sakin, dikkatli dikkatli Avrupa'da gideceksiniz. Şimdi yollara tuz döküyorlar. Tuz döktüler. Şimdi rüzgar da var. Camlarım mamlarım hep böyle tuz oldu. İşte kışın da bu yanları var. Araba hiçbir şekilde tuzluyor yani, otobanda gidiyorsan tuzlu, yol tuzlu olduğu için temizlenmiyor yani. Aslında kar arabayı temizler ama maalesef o iş bizde olmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi biraz rüzgar var burada. Biraz yol gideyim. Biraz yolu eriteyim. Ondan sonra ya durduğumuz yerde ya da durmaya yakın bir daha bir video başlatırız. Ondan sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Görüşmek üzere. <laughs> Evet arkadaşlar, saatimizi bitirdik. Durduk. Şu anda burada Bir 11 saat duracağız. Yani sabaha karşı bir 4-4.30 gibi falan yürüyeceğiz. Oradan da Lyon'a doğru devam edeceğiz. Bugün yorucu bir gündü. Çünkü artık yani size videoda da gösterdim. Yani sadece o gösterdiğim kısımdan çok çok fazla bir dur kalk oldu. Hep trafik oldu. O yüzden arkadaşlar, karanlık olduğu için şimdi biraz yüzümde şey ama o yüzden biraz yorulduk. Şimdi uyuyacağız, dinleneceğiz. Sabaha karşı 4.30'da Lyon'a doğru devam edeceğiz. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Biliyorum çok acemiyim daha. Ama sizlerle birlikte bunu düzelteceğimi düşünüyorum. Yani sizlere sürekli olarak böyle yolculuklarımdan kesitler işte yani kısacası birlikte gidip geleceğiz bu yollara. Sizlere paylaşmak istiyorum neler yapıyoruz gerçekten, yani nasıl, buna siz karar verin. İşimiz kolay mı zor mu? Buna siz karar verin istiyorum arkadaşlar. O yüzden ben uyuyayım. Bana iyi geceler. Tabii siz gündüz mü izliyorsunuz, gece mi izliyorsunuz bilmiyorum. Size keyifli izlemeler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.